Özge'nin hesabı sorulacak.
Mersin'in Tarsus ilçesinde on bir Şubat iki bin on beş tarihinde ortadan kaybolan ve iki gün sonra vahşice öldürülerek yakılmış halde cesedi bulunan üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın katil zanlıları için hazırlanan iddianame Tarsus birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Aslan ailesinin avukatları iddianamenin bugün mahkeme tarafından kabul edildiğini bildirdi. Avukatlar henüz duruşma tarihinin belirlenmediğini ancak yakın bir tarih beklediklerini söyledi. Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen Özgecan Aslan cinayetine ilişkin hazırlanan ve dokuz Nisan iki bin on beş tarihinde Tarsus birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulan iddianamede Özgecan'ın katil zanlıları minibüs şoförü Suphi Altındöken, babası Necmettin Altındöken'le arkadaşı Fatih Gökçe hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenmişti.
Başını niye eğiyorsun?
Katil zanlılarının fikir ve eylem birliği içerisinde Özgecan'ı öldürme ve delilleri yok etme konusunda plan yapıp bu planı gerçekleştirerek Özgecan'ı hunharca öldürüp cesedi ortadan kaldırma amacıyla yaktıkları belirtilen iddianamede savcılık şüpheli Suphi Altındöken hakkında canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürme, bir suçu gizlemek veya başka bir suçun delillerini gizlemek ya da yakalanmamak amacıyla öldürme, başka bir suçu işleyememekten kaynaklanan infialle öldürme, nitelikli cinsel saldırıya teşebbüs ve cinsel saikle kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlamalarıyla cezalandırılmasını talep etmişti. Suphi Altındöken'in babası şüpheli Necmettin Altındöken ve Fatih Gökçe hakkında ise canavarca hisle veya eziyet çektirerek öldürme, bir suçu gizlemek veya başka bir suçun delillerini gizlemek ya da yakalanmamak amacıyla öldürme, başka bir suçu işleyememekten kaynaklanan infialle öldürme suçlamalarıyla cezalandırılması istenmişti.